Harika bir soloyla girdik, evet. Twitter slash Mesut Yar, Twitter slash burada laf çok. Telefonumuz için sıfır iki yüz on iki alan koduyla dört yüz yirmi dokuz elli sekiz doksan üç burada laf çok. An itibariyle başladı. Orkestramızı gördünüz, bit pazarından aldık ucuza gelsin diye. Gül abla, yani şimdi bu mevcut orkestrada güç yetmiyor. Güç yetmiyor. Çocuklarla her gün e, işte para biriktiriyoruz. Kendi harçlıklarımızdan çıkartıyoruz. Bir gün orkestra alıyoruz, bir gün işte aksesuar alıyoruz, bir gün su alıyoruz. Böyle şeyler var.
Sen ne şeker bir çocuksun biliyor musun?
Direkt böyle surata mı çalışırsın?
Evet. <laughs>
<laughs> İyiymiş o zaman. İyi, o zaman iyi başladık.
Ben seni o sabah haberleri sunarken özellikle zaten erken kalkarım mutlaka ve diyorum ki Tolga, yani ben erkek olsam tam benim kalemim.
Evet.
Esprisiyle, hayatı bakışıyla, ha yani tam fırlama, ben de
İğneli, iğneli işiyle.
Oh, şimdi sen erkek olsaydın ve ben senin kalemin olsaydım bayağı aramızda e, sıkıntılar olabilirdi.
öyleyimdir.
<laughs> İyi ki sen kadınsın, ben erkeğim, ben senin kaleminim inşallah.
Olabilirdi. Onda haklısın. Evet, evet. <laughs> Canım.
<laughs> Peki Gül abla, e, başperilikten kaynanalığa geçiş için e, öncelikle bu reçeteyi alabilir miyiz? Yani
Hayatım ben şimdiye kadar yani tiyatro oyuncusu olduğum için tiyatroda tabii ki bir oyuncu olarak yelpazemiz geniş oluyor. E, dramada da oynadım, komedide de oynadım ama televizyonda hep sitcomlar, komediler oynamıştım. Ömrümde ilk defa televizyonda bir dramada oynuyorum ve çok keyif aldım. Çok güzel bir ekiple çalışıyorum. Ee, onun için bu benim hayatımda bir ilktir. Yani Lale Devri'nin et farklı bir şey drama yani.
bir büyülü atmosfer.
Ama ben gene de çaktırmadan hep komedisini çıkarmaya gayret ediyorum değil mi Tolga ara sıra?
Anladım. Bir minik cadılıkların falan oluyor mu? Şu geline bir haller yapsan falan. Ha?
Ya okuyamıyorum ama yakında yapabilirim.
Niye kıyamıyorsun? Baksana böyle beyaz bir surat. Bir renk ver ya yanaklara mesela bir kırmızı yapabilirsin. Efendim saçları zaman zaman siyah yapabilirsin sıkıldığın zaman. Yani hani büyülerinle mi geçtin onu merak etmiştim.
E, hayır geçmedim büyülerimi ama öyle şeyler düşünüyorum. Bizim e, Okan var mesela dizide avukatımızı oynayan Tolga'yla <laughs> diyoruz ki arada. Ya aslında bunda ne kadar vampir tipi var. Ya hatırlıyor musun? Dikkat et bak bizim oğlanı Okan'ı.
<laughs>
Yani iki tane diş uzat. Çok yakışıklı bir çocuk. Çok da severim o ayrı ama tipik bir vampir ve ben böyle e, e, şeyler yapıyorum, fanteziler. Birden Lale Devri bir korkuya dönüşse. Zümrüt'te iki diş, bende iki diş. Yani ben vallahi yapımcı olsam böyle çılgınlıklar çok yapardım.
Twilight olsa. Harika olurdu gerçi yani böyle versene bir enseden iki diş diye.
Vallahi ya tutmazsa tutmasın. <laughs>
<laughs> Güzel bir şey.
Necip'e çok yakışırdı.
Fakat harika bir kadınsın yani, hani beni sevimli buluyorsun, Okan'ı yakışıklı buluyorsun. Çok değişik bir duygu. Dur bakalım, bayağı bir işimiz var seninle bu akşam. Tolga, sana çok net soracağım. Lale Devri nasıl bitiyor? Yani finalinde ne olacak tam olarak?
Aa, finalinde ne olacak gerçekten bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ya ben de çok net sormadım zaten.
Ve Gerçekten çok merak ediyorum <laughs> açıkçası nasıl biteceğini.
He, öyle değil mi? Bir oyuncuda bir merak vardı. Ya bizi bir yere sürüklüyorlar ama nereye doğru sürükleniyoruz biz diye.
Evet. Evet. E, merak, merak ediyorsunuz tabii.
Öyle bir inceden merak oluşuyor mu? Ne diyor?
Yani ilk zamanlarda tabii diziyle e, anlaşma yaptığınız dönemde başlangıcı ve gidişatıyla ilgili bir şeylerin e, sahip oluyorsunuz, bazı bilgilerin. Ama sonrasında değişiyor. Seyirci tepkisine göre değişebiliyor. Senaryoda e, hiç beklenmedik olaylar yaşayabiliyorsunuz ki Lale Devri bana göre bir örnek dizi. Yani e, biz çok kötü başladık ciddi anlamda.
Hı.
Çok.
Çok aslında e, çok iddialı girildi eski kanalında.
Hı hı.
E, çok büyük yatırımlar yapıldı.
Değil mi? Başka bir kanaldan başka bir kanala geçti.
Başka kanaldaydık. E, sonrasında beklentileri karşılayamadık. E, çok eksiğimiz vardı açıkçası. Senaryo anlamında, oyuncu kadrosu anlamında, e, prodüksiyon anlamında eksiklerimiz vardı. Sonrasında toparlamaya başladık. Tabii biraz e, geç kalınmıştı. Sonra kanal değiştirdik.
Tabii.
Yani birçok şey üst üste geldi ve sonrasında e, dizimsi bir haldeyken dizi olmaya başladık ve e, senaryomuz oturmaya başladı. Senaryo e, oturduktan sonra mucizevi bir şekilde e, başka bir dizinin tabii e, bizim senaryo ekibimiz değişti, kanalımız değişti ve e, tesadüfen e, başka geçtiğimiz kanaldaki oranın e, önemli dizilerinden bir tanesinin senaryo ekibiyle de çalışıyorduk.
Hı hı.
Aynı yapım olduğu için oradan biz toprağa <laughs> transfer ettik, getirdik.
Bir enteresan bir olaylar oldu.
Çok inan tabii inanılmaz
Ne
Evet evet.
olmayacak şeyler oldu ve
transferler diyor.
Ürgüplere gittik.
dizi müthiş bir yere gitti. Ama
Bir kere Lale gitti, devri kaldı anladığım kadarıyla. Orada Lale de gitti
Aynen
ağzımdan aldı.
ya.
öyle oldu.
Ağzımdan aldı, her yerde aynı tabiri kullanıyorum.
Hı hı.
Lalesi gitti, devri kaldı ve biz devriyle devam ediyoruz. Nereye gidecek inanın hiçbirimiz bilmiyoruz.
Vallahi devir sizin devriniz. Hayırlı bir yere gitsin de. Yalnız demek ki kas seçerken ne yapmamız gerekiyor?
İnşallah.
E, düz taban mı? O gün efendime söyleyeyim e, hijyenik koşulları e, uygun mu?
Çok haklısın, çok haklısın.
Değil mi? Bunları da sormak geliyor, gerekiyor o auditionlarda. Peki sevgili Selen, sen tarihçi olduğun için hemen şuradan e, tarih öğrenimi görüyorsun değil mi? Tarih eğitimi görüyorsun. Söyleyelim bakalım o zaman. Lale Devri kaçla kaç seneleri arasında e, idrak edildi?
Ya kötü yerden.
Ne oldu?
Okula gidemiyorum ki haftanın.
<laughs> Çalışmadığın yerden geldi değil mi?
E, çalışmadığım yerden yani.
Çalıştığın devir Lale Devri ama <laughs> soru çalışmadığın yerden
Doğum.
İstersen İstanbul'un fethini sor, belki onu bilebilir.
geldi. Fetret Devri falan onlarla.
<laughs>
Ha, kötü müyüz onlarda da?
Hayır oraya girme, diziyle ilgili.
Peki o zaman şuradan başlayalım. Topukluyla yürüme konusunda çeşitli sıkıntıların olduğunu söyleyen bir takım şeyler var. Gözetmenler, eleştirmenler demiyorum. Doğru mudur?
Çok kullanmıyorum. Yani e, normalde hep böyleyim. Şu topuklu ayakkabıyla pek görmezler beni.
Doğru diyorsunuz. Siz şu anda topukları görmüyorsunuz. Hakikaten şey yani yere yakın.
Düz, düz normalde sevmiyorum.
Hı hı.
Bazen dizide giyiyorum. Gece bir yere gidiyorsam, mecbur kaldıysam kullanıyorum. Bilmem öyle miymiş, öyle demişler.
Peki yürüyebiliyorsun yani.
Enteresan.
Biz sıkıntı yok yani topukluyla yürüyebiliyorsun.
Yürüyebil yürüyorum yani.
Fakat sana bununla ilgili antiparantez bir şey
Yürüyor bizim
Lütfen.
söylemek istiyorum.
Sakın gelinini kollama.
Şimdi gelinimi asla kollamayacağım.
ama çok
Şimdi ben kısa boylu bir insanım.
<laughs>
elli üç boyum.
Hiç de saklamam öyle boyumu.
Estağfurullah.
Galiba biraz kiloyu saklıyorum bu aralar. <laughs> Şimdi Selen, senin boyun kaç? Normal.
bir yetmiş altı.
yetmiş altı.
Maşallah.
Bir de kaç? Bir on beş falan giyiyorsun herhalde arada.
Topuklu giyince iki oluyor.
Arada on on.
Topuklu giydiğinde şimdi gelecek. Ay bunu elime alıp yapacağım. Öpecek bizi şimdi. Şey, annesini oynayan da öyle. Ama çekim anındayız. Hadi anneciğim. Birden durdum. Ulan Alice Harikalar Diyarında dedim. Ama bu da Alice'e benziyor. Saçlar böyle bembeyaz tenle tam Alice. Biz de yer cüceleri yerlerde, düşünebiliyor musun?
Estağfurullah. Yani işte Şirinler ve Gargamel'de diyebiliriz.
Aynen öyleydi.
<laughs> Kısacası öyle diyebiliriz.
E tabii bunların esprisini yapıyoruz. Aramızda eğleniyoruz.
E sette de o eğlence olur.
İşimiz moral işi. Aa tabii canım, tabii tabii.
Sette eğlence olacak. Başka türlü olmaz ya. Şimdi bunlar genç insanlar.
Tabii canım.
Bunları eğlendirmek lazım.
Tabii.
Çünkü düşer.
Ama ben onlardan çok eğleniyorum işin garip tarafı.
E doğru, bunlar genç insanlar. Bunlar da sizi eğlendiriyor.
Tabii.
Ya benim kadar eğlendiren var mıdır ya sette?
<laughs> Oy bu sevsinler seni.
O ya. Seviyorsun galiba değil mi?
Çok.
Valideyi.
Çok.
Artık valide gibi kabul ediliyor yani anladığım kadarıyla.
Çok.
Ne annesiyle bir...
Gerçekten çok. Ya ben o olmadan programa çıkmıyorum işte. Daha, daha ne diyeyim yani.
Allah aşkına elim ayağım titriyor diyorsun değil mi?
<laughs>
Tabii ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ay, bir ara bir dişini mişini çektirdi. Ben de evhama kapıldım azıcık da pimpirikli. Annesi de yani ailesi de kendi de o kadar... Ya zaten aile hemen kendini gösteriyor.
Belli ediyor tabii ki.
Böyle bir çocuk çıkıyor neticede.
Estağfurullah.
Annesine diyorum ki bana bak oğluma iyi bak ha. Şunu yap. <laughs> Annesine de öyle diyorum.
Evet, evet.
E korkarlar da biraz çekinirler sizden.
Çok tatlı.
Ne olur ne olmaz yani.
Çok. Tabii.
Şimdi tutar cadılığı uçurur bizi diye.
Çok.
Evet hemen şöyle gidiyoruz. Dizinin özeti artık e, seyircilerden biraz soralım. Dizinin özeti bölümünden e, uzun sürüyor. Bu sizde rahatsız ediyor mu oyuncular olarak?
Çok.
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 Benim benim müthiş rahatsız ediyor ve ben bunu e, çok defa da dile getirdim yani. E, bir kere biz özet vermiyoruz.
Hı hı.
Bir önceki bölümün tekrarını veriyoruz neredeyse.
Evet.
Şimdi burada e, kanal yetkilileri izliyorsa belki kızabilirler bana ama lütfen kusura bakmasınlar.
Kızmaz. Hiçbir kanal bence kızmaz abi.
Evet, çok haklısın.
Lütfen kusura bakmasınlar. Bir gün bizim özetimiz, yani özet denilen şey normal bölümümüzden uzun çıktı. Yani bu da dünyada ilktir herhalde. Bir, bir, bir dünyada ilktir yani.
Türk televizyonlarında değil, dünya televizyonlarında bir.
Hani bir dizinin özeti kendi bölümünden uzun çıkar mı? Çıktı. Bizim çıktı abi.
Bayağı sıkı özet alıyorlar demek ki. <laughs> Yani hani kerteriz olarak ne aldıklarını bilmiyorum ama özet almalarda gayet iyiler.
Evet. <laughs> Bu ben bizim diziye zarar verdiğini düşünüyorum. Neden zarar veriyor?
Çok. Aynı fikirdeyim.
Çünkü on dokuz kırk beşte oturuyorsunuz ekranın başına.
Hı hı.
Ya gece yarısına kadar Lale Devri, yani hani bir noktada <laughs> artık yani ne devirmiş be kardeşim yani.
Ya ne devirmiş diye ya, bir türlü bitmiyor ya. Devir devir bitmiyor vallahi.
Çünkü bir keresinde ben e, tabii çok yayın saatine denk gelemiyoruz. Bir gün hafta sonu pazar günü de tekrar veriliyor. Tekrarına bakayım dedim. Başladık saat üç gibi falan başladı. Yanlış söylemeyeyim. İşlerim çıktı, dışarı çıktım, onu hallettim, bunu hallettim falan. Eve geldim hala devam ediyor abi.
Sen kaçırdın Sandığında.
Abi ne devirmiş ya.
Nasıl bir şey? <laughs> dört saat devam ediyor iş.
Çok fazla.
Ama Lale Devri böyle uzun ve adalı bir şey olması lazım.
Aa,
İsim de
Evet.
evet tabii.
yani isminin hakkını veriyor.
Ama ya biz gerek senaryomuz, hikayemiz anlamında gerekse dış etkenlerle yani e, sosyal hayatımızda gerçekten Lale Devri'ni yaşadık bu diziyle.
Aman aman ya, özet de iyidir. Özet de iyidir. Bu da hayırlı bir, hayırlı bir şey olsun inşallah.
Çok. Yani muazzam bir mücadele ver.
İnşallah.
İnancımızı hiç kaybetmedik biliyor musun Mesut? Yerlerden çıkardık bu diziyi. Bir ara kırk dokuzlara falan gittik.
Tabii.
Yani göreceksin bir
kırk dokuz derken?
Ya sıralama anlamında
kırk dokuz sıralamada kırk dokuz
Sıralamadan anladım.
ilk yüzde
düşünebiliyor musun?
Anladım ya.
Şu, ye, hiç bak oğlum, bak abla tabii çok iyi olacak.
böyle, böyle noktaları gördü bu dizi ve
Bak biz birinci olacağız diye diye.
Yürürüz yürürüz. O ya bildiğiniz sette bir gaz havası böyle.
ya ben ben bu dizi otuzuncu olduğunda röportaj verdim. Ben bu diziye o kadar çok inanıyorum ki. Sadece bir iki ufak dokunuşa ihtiyacımız var. Onlar tamamlandığı zaman muvaffak olacağız dedim. Ve onlardan e, hani önemli etkenler tamamlandı. Bir tanesi Toprak karakterimiz eksikti. O bize geldi, Selen geldi. Senaryo düzeldi. Performanslar arttı, arttı ve birinci olduk yani. Bu gerçekten gerçekten önemli.
Beş element önemli. Yani toprak eksikse elementler eksik oluyor.
Tabii.
Peki e, sevgili...
<laughs>
<laughs> Evet e, ne diyor Tolgahan Bey?